Yarın yaparım. Saat sabah 7. Alarm çaldı. Parmakların yarı uykulu halde ertele tuşuna gitti. 10 dakika daha. Ama biliyorsun, bu sadece alarmı değil, hayatını da ertelemekti. Bu sabah sadece yataktan kalkmayı ertelemedin. O maili yazmayı, o telefonu aramayı, o yeni hayatı kurmayı da erteledin. Çünkü erteleme sadece küçük bir davranış değil, bir yaşam biçimine dönüşen bir kaçış şekli. Ve fark ettin mi? Her yarın yaparım dediğinde o şey senden biraz daha uzaklaşıyor. Başlangıçlar kaçıyor, fırsatlar çürüyor, hayaller tozlanıyor. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendini sürekli yarına saklama. Çünkü yaşam, yapmayı ertelediğin şeyler yüzünden kaçıp gider. Bu videoda zincirlerini kırmak için buradayız. Ertelemenin psikolojik kökenlerini, stoacı bakış açısını ve gerçek dönüşüm sağlayacak pratikleri konuşacağız. Ama önce sana bir sorum var. Sen en çok neyi erteliyorsun? Bir iş başvurusunu mu? Bir özrü dile getirmeyi mi? Yoksa hayalini kurduğun o ilk adımı mı? Bugün sadece ertelemeyi konuşmayacağız. Onunla hesaplaşacağız. Çünkü artık yarın yok. Sadece şimdi var. Hazırsan başlayalım. 1. Erteleme nedir? Hayatımızda neleri erteliyoruz? Hiç kendine şunu sordun mu? Neden başlamıyorum? Bir iş, bir adım, bir karar. Günler geçiyor ama sen hala oradasın. Aynı yerde. Aynı düşüncede. Sanki bir sisin içindesin de ilerlemek istiyorsun ama görünmeyen bir duvar var önünde. O duvarın adı erteleme. Erteleme çoğumuzun sadece küçük görevlerle ilişkilendirdiği bir alışkanlık gibi görünür. Ama aslında bu, hayatı ertelemenin ta kendisidir. Yalnızca bir maili geciktirmiyorsun. Belki de yeni bir başlangıcı, bir dönüşümü ya da gerçek seni geciktiriyorsun. İnsanlar genellikle büyük şeyleri değil, en çok kendilerini erteler. Bir düşün, kaç zamandır spora başlayacaktın? Ne zamandır daha sağlıklı beslenecektin? Kaç kere şu projeye bir el atayım artık dedin ama dosyayı bile açmadın. Kaç kez birini aramak istedin ama bir bahaneyle vazgeçtin. Kariyer hedefleri, sağlık kararları, sevdiklerinle kurman gereken bağlar, içinden gelen sanat, yazmak istediğin bir kitap, öğrenmek istediğin bir enstrüman, hepsi orada, askıda, bekliyor. Ama sen Onları hep sonraya postaladın. Ve işin en ilginç yanı şu, çoğu zaman bu ertelemeler isteksizlikten değil, kaçıştan kaynaklanır. Başlamak istemediğin için değil, başlamanın seni zorlayacağını bildiğin için uzak durursun. Çünkü başladığında sorumluluk vardır. Risk vardır. Belki başarısızlık, belki de değişim. Ve insan zihni değişimden korkar. Çünkü konfor alanı güvenlidir. Hatta çürüse bile. Ertelemek bir rahatlama değildir. Sinsi bir zincirdir. Görünmez ama gittikçe ağırlaşır. Ve ne yazık ki birçok insan bu zincirin varlığını ancak onu kırmaya karar verdiğinde fark eder. Ama işte güzel haber. Bu fark ediş dönüşümün ilk adımıdır. Şimdi bu zincirin neden oluştuğunu anlamaya hazır mısın? 2. Ertelemenin psikolojik nedenleri. Ertelemenin ardında çoğu zaman tembellik değil, görünmeyen bir zihinsel savaş vardır. Psikoloji dünyasında buna artık net bir isim veriliyor. Procrastination, yani sürekli erteleme davranışı. Ama bu sadece üşengeçlik değil. Aslında bu, kişinin duygularını düzenlemekte zorlanmasından kaynaklanıyor. Modern psikoloji ertelemenin kökeninde 4 ana etken olduğunu söylüyor. Düşük öz disiplin, yapılması gerekeni yapabilmek için kendini kontrol etme becerisi. Ama bu beceri zayıfsa, zihin en küçük dikkat dağınıklığında kolayca savruluyor. Öz disiplin, tıpkı kaslar gibi güçlendirilmesi gereken bir yetidir. Mükemmeliyetçilik. Ya kusurlu yaparsam korkusu. İnsanlar bazen başlamaz çünkü sonucu kontrol edemeyeceğinden korkar. Bu korku onları harekete geçmekten alıkoyar. Başlamamak, başarısız olmaktan daha konforlu gelir. Kaygı bozuklukları ve kaçınma davranışı. Zihin, zorunlu görevleri tehdit gibi algılayabilir. Beyin buna tepki olarak erteleme silahını kullanır. Kısa vadede rahatlama sağlar ama uzun vadede daha büyük stres ve suçluluk hissi yaratır. Anlık tatmin arayışı. Beyin dopamin salgılayan şeyleri sever. Bir iş maili yazmak yerine sosyal medyada gezinmek ya da bir iş projesi yerine YouTube videosu izlemek. Çünkü ilki disiplin isterken diğeri şimdi haz verir. Bu konuda Dr. Piers Steele'in önemli bir çalışması vardır. The Procrastination Equation adlı kitabında bu davranışı bir denklemle açıklar. Motivasyon eşittir beklenen değer çarpı hedefin çekiciliği bölü dürtüsellik çarpı erteleme eğilimi. Bu denklem neden bazı işlerde motive olurken diğerlerini sürekli ertelediğimizi anlamamıza yardımcı olur.
Ertelediğimiz şeyin değeri net değilse ya da ulaşması çok uzak görünüyorsa, beynimiz onu şimdi yapmam gerekmez diye kodlar. Ama burada asıl tehlike şudur. Kısa vadede kaçındığımız o görevler, uzun vadede hayatımıza yön veren büyük taşlar olabilir. Ve her erteleme o taşların düşüp yuvarlanmasına neden olur. 3. Stoacılar erteleme alışkanlığını nasıl ele alır? Zaman, Stoacılar için yalnızca ölçülen bir süre değildi. O, insanın en kutsal ve geri alınamaz mülküydü. Ve işte bu yüzden Stoacılar, ertelemeyi sadece verimsizlik değil, bir tür ahlaki ihanet olarak görüyordu. Marcus Aurelius şöyle demişti: Eylem, insanın doğasıdır. Onu ertelemek, doğaya ihanettir. Bu söz, sadece bireysel motivasyon için değil, varoluşsal bir uyarı niteliğindedir. Çünkü Stoacılığa göre insan, bu dünyaya etken olmak, düşünmek ve harekete geçmek için gönderilmiştir. Zihnini ertelemenin sisine kaptıran biri, yalnızca zamanını değil, kendi doğasını da terk ediyordur. Stoacılığın zaman anlayışı. Stoacılar için zaman, hayali bir gelecek değil, içinde bulunulan andır. Seneca'nın çok bilinen şu sözü aslında bu görüşün temelini oluşturur. Hayat kısa değil, biz onu boşa harcarız. Bir gün öleceğini bilerek yaşamak ve her günün, her anın geri gelmeyecek bir ömür parçası olduğunu bilerek hareket etmek. İşte bu farkındalık, Stoacı zaman disiplininin temelidir. Onlara göre zaman, tasarruf edilmesi gereken bir servettir, heba edilmemesi gereken bir emanettir. Erteleme neden ahlaki bir zafiyettir? Çünkü Stoacılığa göre ahlak sadece başkalarına zarar vermemekle ilgili değildir. Kendine zarar vermemek de ahlaki bir sorumluluktur. Kendi potansiyelini kullanmamak, görevlerinden ve doğandan uzaklaşmak, bir nevi ruhsal tembellik ve karakter zaafı olarak görülür. Epiktetos'un sözleri kulağımıza küpe olmalı. Yapman gerekeni yapmıyorsan sadece zamanı değil, karakterini de kaybediyorsun. Yani ertelemek sadece bir davranış değil, bir kimlik aşınmasıdır. Her yarın dediğinde bugünün cesaretinden biraz daha uzaklaşırsın. Ve en sonunda alışkanlık haline gelen bu kaçış seni içten içe çürütmeye başlar. Stoacı zaman disiplini, günü bölerek yaşamak. Stoacılar sabahları kalktıklarında günü niyetle, akşamları ise hesap vererek yaşarlardı. Günün ilk saatlerinde kendilerine şunu sorarlardı: Bugün hangi konuda erdemli olacağım? Ve gün sonunda bugün kendime ne kadar sadık kaldım? Bu stoacı alışkanlık gün boyunca zihinsel bir pusula görevi görür.
Dikkat dağınıklığı, içsel tembellik, korku ve kaçış gibi duygularla savaşırken, kişi zamanı bölerek yaşar, anlar, değer kazanır. Ertelemek bir seçenek olmaktan çıkar çünkü artık her an bir fırsattır. Sonuç olarak Stoacılar, ertelemeyi yalnızca üretkenliğin değil, erdemin de düşmanı olarak görür. Ve her birimizin sorumluluğu şudur: bu kısa yaşamı erdemli bir şekilde, yani bilinçli ve cesur adımlarla yaşamaktır. Çünkü hayatın özü hareket etmektir. Ve hareketsizlik sadece vakit kaybı değil, ruh kaybıdır. 4. Sürekli ertelemeye karşı farkındalık kazanmak. Kendine kaç kere yarın başlıyorum dedin ve kaç kere o yarın yine bir başka yarına ertelendi. Ertelemek bazen öyle görünmez bir alışkanlığa dönüşür ki biz fark etmeden bir yaşam tarzı haline gelir. İşte tam da bu noktada stoacılığın sunduğu en güçlü araçlardan biri devreye girer. Farkındalık. Kendine yalan söylemeyi bırak. Hayatını gerçekten gözlemlediğinde en sert tokat şuradan gelir. Aslında yapacak zamanın vardı. Ama sen onu yok saydın. Çünkü ertelemek sadece tembellik değil, çoğu zaman kendini kandırma sanatıdır. Şu an kafam dağınık. Birazdan daha iyi hissederim. Zaten çok işim var. Bu cümlelerin çoğu bilinçli ya da bilinçsiz bir kaçış stratejisidir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendine karşı dürüst ol. Çünkü kendini kandırdığın her an potansiyelinden uzaklaşırsın. Ertelemek bazen büyük kararları değil, küçük anları hedef alır. İşte bu yüzden onu yakalamak zordur. Bir günde farkında olmadan kaybolan dakikalara bakalım. Birkaç dakikalığına girilen sosyal medya saatler çalar. Karar veremeyip geçen 15 dakika bir adımı tamamen boşa çıkarır. Bir çay koyayım öyle başlarım derken yeniden başlamak imkansızlaşır. Bu kayıp dakikaları fark etmek, erteleme zincirini kırmanın ilk adımıdır. Çünkü zincir her zaman büyük halkalardan oluşmaz. Bazen fark edilmemiş küçük anlar büyük fırsatları çürütür. Stoacı filozoflar bu kör noktaları açığa çıkarmak için her gün kendileriyle konuşurlardı. Sadece düşünerek değil, yazarak. Seneca sabahları kendine şunu sorardı: Bugün neyi başarmak istiyorum? Ve akşamları da şunu, gerçekten onu yaptım mı?
Bu basit gibi görünen alışkanlık aslında gün içinde kendine sürekli bir ayna tutmaktır. Günün başlangıcında niyet belirlemek odak sağlar. Günün sonunda hesap vermek ise farkındalığı derinleştirir. Marcus Aurelius da benzer şekilde günlük tutar, iç dünyasını gözlemler ve şöyle der. Kendini gözlemlemediğin bir gün aslında senin olmayan bir gündür. Farkındalık, ertelemenin panzehridir. Çünkü bir şeyi bilinçli olarak gördüğünde ona karşı daha güçlü bir seçim yapabilirsin. Kendini kandırmaktan vazgeçtiğinde harekete geçmek için gerçek nedenlere sarılırsın. Ve unutma, bugün seni durduran şey çoğu zaman dış koşullar değil, kendi zihninin sisidir. Stoacı farkındalık bu sisi dağıtmak için seni bekliyor. 5. Kurtulmak için stoacı pratik uygulamalar. Bir alışkanlık ancak yerine daha güçlü bir alışkanlık konduğunda sönmeye başlar. Ertelemenin panzehri de harekettir. Ama bilinçli ve stoacı bir hareket. Gelin şimdi stoacıların öğretileriyle eyleme geçmek için kullanabileceğiniz 4 pratik uygulamaya bakalım. Pratik 1. Zihinsel başlatıcı. Marcus Aurelius şöyle der. Yapılacak olan şey zor değildir. Biz onu zihnimizde zorlaştırırız. Ertelediğimiz şey çoğu zaman yapılmak üzere hazır bekliyordur. Ama zihnimiz başlamayı büyük bir meseleye çevirir. Bu yüzden ilk adımı küçült. 2 dakikalık kuralı dene. Yapmak istediğin şeye sadece 2 dakika ayır. Devam etme zorunluluğu yok ama çoğu zaman başlamak, devam etmenin kapısını aralar. Ya da buna biz şöyle diyelim, bir nefeslik başlangıç. Derin bir nefes al ve sadece başla. Bir kelime yaz, bir dosya aç, bir adım at. Çünkü hareket durgunluktan doğmaz. Ama bir nefes kadar küçük bir eylem zihinsel zincirleri kırabilir. Pratik 2. Eylem takvimi. Stoacılar günü rastgele yaşamazdı. Onlar için zaman sadece saat değil, bir sorumluluk alanıydı. Seneca şöyle der, zaman en kıymetli hazinedir. Çünkü onu geri alamazsın. Bu yüzden günü 3 bölüme ayırabilirsin. 1. Niyet, sabah. Bugün ne yapmak istiyorum? 2. Eylem, gün içinde. Hedefime yönelik harekete geçtim mi? 3. Yansıtma, akşam. Bugün gerçekten yaşadım mı? Sadece oyalandım mı?
Bu basit plan seni sadece bir zaman yöneticisine değil, aynı zamanda kendi hayatının liderine dönüştürür. Çünkü zamanı yönetmek aslında kendini yönetmektir. Pratik 3. Negatif tasavvur ile eylemi acil kılmak. Stoacılığın en çarpıcı yöntemlerinden biri, negatif tasavvur. Şunu hayal et. Bugün yapmak istediğin şeyi bir daha yapma şansın olmayacak. O görüşme bir daha teklif edilmeyecek. O yazı bir daha yazılamayacak. O an bir daha gelmeyecek. Ya bugün son günse? Bu soru seni korkutmak için değil, uyanman için var. Marcus Aurelius bunu şöyle ifade eder. Her gününü hayatının son günüymüş gibi yaşa. Çünkü bir gün öyle olacak. Ertelemenin maskesini indirmek için bu güçlü farkındalığı kullan. Çünkü zaman bekleyene merhamet etmez. Ama eyleme geçenin yolunu açar. Pratik 4. Erdem hedefleme. Stoacılığın temeli erdemli yaşamak üzerine kuruludur. Ve erdem sadece büyük kararlar değil, küçük ama tutarlı eylemlerle inşa edilir. Her gün kendine şu soruyu sor. Bugün küçük ama erdemli bir şey yaptım mı? Birini aramak, düzen getirmek, bir sorumluluğu ertelememek. Bunlar belki dünyayı değiştirmez ama senin karakterini şekillendirir. Seneca der ki, eylem insanın en saf erdemidir. Her gün yaptığın küçük eylemler bir karakter inşa eder. Ve o karakter erteleyen değil, harekete geçen bir insan olmanı sağlar. Sonuç, ertelemek bir kader değil, bir alışkanlık. Ama stoacılık bize gösteriyor ki, her alışkanlık farkındalık, irade ve pratik ile değiştirilebilir. Senin için şimdi başlama vakti. Bir nefes al. Bir karar ver. Ve sadece başla. Çünkü zaman seni beklemiyor. Bugün yapmadığın her şey, yarın gözünde daha da büyüyecek. Ertelemek sadece bir alışkanlık değil, kendi potansiyelini açtığın bir savaş. Ve her ertelediğinde o savaşı kaybediyorsun. Ama artık bu döngüyü kırma zamanı. Çünkü Marcus Aurelius'un da dediği gibi, kendine acımayı bırak. Çünkü zaman seni beklemiyor. Bu video sana bir pencere açtıysa, şimdi harekete geçme sırası sende. Sen en çok neyi erteliyorsun? Yorumlara yaz, düşüncelerini bizle paylaş. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeyi unutma. Stoacı Mentor'a katıl ve bekleyen değil, eyleme geçen insan ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.